Şeker makinemi şimdi şeker çıkaracağım. Bak şimdi de.
Aa! Ama Alya bir tane şekerin kalmış. Bir tane kalmış şekerin anneciğim. Hepsini mi yedin bakayım? Ay bir de sakız olmuş, çiğniyor hepsini. Ay çok güzel bir göl burası değil mi? Anneciğim dikkat et. Bak düşme, dikkat et. Otur. İstersen oturarak bakalım. Biz de binelim mi bu bisikletlere, ister misin?
Evet.
Dikkat et anneciğim. Şekerini aldın mı içinden?
Alamadım.
Alamadın mı? Aa, Alya şeker makinanı düşürdün.
Anne! O tarafa gidelim, ben o tarafa gidelim.
Alya o tarafa gidemeyiz bir saniye kızım. Nasıl düşürdün şeker makinanı? Dur anneciğim, dur dur. Dikkat et. Ben seni tutuyorum. Hadi uzan uzan. Ay aferin Alya. Aldın anneciğim ya. Of. Çok korktum gidecek diye şeker makinan.
Anne çok uzundu.
Üzülme anneciğim, üzülme annem. Ver bakayım. Ver. Ver, kurulayacağım ben onu. Sen. Aa, zaten içinde şeker bitmiş Kozbi oyuncağının. Şeker makinamızın içinde şekeri bitmiş zaten. Üzülmene gerek yok anneciğim.
Hadi gidelim.
Hadi annem.
Kendine iyi bak. Anne bu benim arkadaşım.
Alya o manken.
Bak bu benim büyük arkadaşım.
Ama onu bırakman gerek. Onu eve götüremeyiz ki anneciğim.
Yok götürelim, bak bu benim büyük arkadaşım.
Büyük arkadaşın mı?
Evet.
Alya bunu eve götürüp ne yapacaksın?
Kedime götüreceğim, ona arkadaş olacak.
Kedine mi? Ama bunun boyu da çok uzun.
Anne ben bunu eve götüreceğim.
Olmaz annem, olmaz.
Anne ben bu benim olsun.
Hayır, götüremeyiz onu annem.
Yok bu benim arkadaşım. Yani bu benim arkadaşım.
Arkadaşın. Alya mankenden arkadaş olabilir mi hiç? O seninle oynayamaz ki anneciğim. Baksana. Gözleri yok, ağzı yok, burnu yok, hiçbir şey yok bunun.
Yok ya bu benim arkadaşım.
Alya bırak artık, gidelim onu ya.
Yok be bu benim arkadaşım.
Olmaz kızım. Bu mankeni
Ben götüreceğim.
eve mi götüreceksin? Alya kızarlar bize ya. Bak görevliler geliyor anneciğim, ne olur bırak onu ya.
Yok bu benim.
Alya düşecek, kolu çıkacak, bırak diyorum sana. Aa, çok mu sevdin? Ay çıkarma.
Olmadı.
Kaldırma annem, kaldırma.
Yok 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 bu benim arkadaşım.
Gerçekten olmaz, kızarlar bize. Alya ben sana oyuncak bebek alacağım. Hadi gidelim. Hadi vedalaş arkadaşınla gidelim Alya.
Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak.